New York sokaklarından tekrar merhaba. Bugün sizlerle beraber Özgürlük Anıtı'na gideceğiz. Özellikle Amerika dediğimiz zaman veya New York dediğimiz zaman Özgürlük Anıtı ilk akla gelen simgelerden bir tanesidir. Hani bunlardan bir tanesi Brooklyn Köprüsü olabilir, bunlardan bir tanesi Dünya Ticaret Merkezi olabilir ki hatırlıyorsunuz 11 Eylül saldırılarında simgesel oldukları için o binalara saldırmışlardı. Özgürlük Anıtı da bunlardan bir tanesidir. Hani Batı yakasında da bazı simgeler var, işte San Francisco'nun Golden Gate Köprüsü vesaire gibi bazı şeyler vardı ama Amerika denince ilk akla gelen şehir New York olur ve New York denince de ilk akla gelen Özgürlük Anıtı olur. Özellikle Özgürlük Anıtı'nın ibaresinde Statue of Liberty yani özgürlük kelimesi geçti ve Amerika ile bağdaştığı için dünyada sevilmeyen kitleler tarafından hedef alınan birinci sırada gelen simgelerden bir tanesidir. O yüzden ve o yüzden ki oldukça sıkı korunmaktadır. Özgürlük Anıtı'na çıkabilmenin tek yolu mutlaka özel bir güvenlik sisteminde aynı havaalanında uçaklara geçer gibi geçerek bir gemiye geçiyorsunuz. Havaalanındaki güvenlik kontrollerinin aynısı buradaki feribot limanında da aynı şekilde geçerli. Dolayısıyla çok sıkı korunduğunu söyleyebiliriz. Oraya çıkmanın tek yolu devletin feribotlarıyla olabiliyor. Özel teknelerin yanaşmasına asla izin verilmiyor. Özel teknenizde, botunuzda, kayığınızda vesaireyle asla yaklaşamazsınız. Belli bir çevre var arasında, bundan öteye geçemezsiniz diye zaten görürsünüz oraya gittiğiniz zaman. Özgürlük Anıtı hepiniz görmüşsünüz mutlaka. O meşhur yeşil renkli büyük 90 metre yüksekliğindeki bir kadın heykeli elinde meşale tutuyor. O heykelden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. O heykeli Frederic Augusto Bartholdi isimli bir mimar yapmıştır ve bunu yaparken de çok bilindik bir isimden yardım almıştır. Kimdir bu bilindik bir isim? Belki o kişinin ismi Türkiye'de çok kişi tarafından bilinmiyordur. Özellikle onun mimar olduğu çok bilinmiyordur ama ismini mutlaka duymuşsunuzdur. Nereden duymuşsunuzdur? Paris'teki Eyfel Kulesi'nden. Paris'teki Eyfel Kulesi'ni yapan Gustave Eiffel isimli mimarla Frederic Augusto Bartholdi birlikte çalışarak heykeli inşa ediyorlar. Bu heykel yaklaşık 350 parçadan, 350 değişik plakadan oluşmakta ve bakırdan yapılmakta. Hepsi ayrı ayrı yapılıp taşınıp burada inşa ediliyor daha sonra gemilerle taşınıyor. Buradaki kaidenin üzerine yaklaşık 45 metre yüksekliğinde kaide var. Kaidenin üzerine de yaklaşık 50 metre yüksekliğindeki bu heykeli dikiyorlar. İlk dikildiği zaman bu heykel bakır rengi, bakırdan yapıldığı için bakır rengi. Bakır nasıl olur? Sarımtırak, pirinç rengi gibi sarı renkli olur. Altına benzer biraz. Ama Bakır çok çabuk oksitlenen bir metal aynı zamanda. O bakır rengi bugünkü gördüğümüz yeşil renge dönmüştür. Nedeni ise havada açıkta durmasından dolayı oksitlenmesi. Oksitlendiği için yeşil renkli gözüküyor. Hepimiz onu yeşil renkli büyük bayan özgürlük olarak biliyoruz. Ama aslında bakır ve orijinal rengi, eğer onu hani bir bakır pası geçici ilaçlarla temizlerseniz tekrar orijinal haline, yani sarı renge, pirinç rengine dönecektir. Özgürlük Anıtı'nın hikayesi şöyle. Amerika'nın bağımsızlık bildirgesinin ilan edilmesi 4 Temmuz 1776 senesi. Fransa ile Amerika'nın arası da o dönemlerde çok iyi. Çünkü Amerika'nın bağımsızlığını ilan etmesine Fransa'nın büyük yardımı dokunduğu, tam tersi şöyle bir olay da olmuştu. Amerika bağımsızlığını ilan ettiği İngiltere'ye, daha doğrusu Birleşik Krallığa karşı gelip de kendi bağımsızlığını artık ortaya koymak ilan ettiği zamanlarda Birleşik Krallık oldukça zor durumdaydı aslında. Bunun sebebi ise Fransa-İngiltere Savaşı'ydı. İşte Fransa-İngiltere Savaşı'ndan dolayı İngiltere'nin güçlerinin biraz düşmesi ve daha sonradan da Amerika'nın bir şekilde işine yaraması dolaylı yoldan Amerika ile Fransa arasında bir dostluk başlamasına sebep olmuştu. İşte bu dostluktan ötürü tam 100 yıl sonra, Amerika'nın bağımsızlığını ilan edilişinden tam 100 yıl sonra, yani 1876 senesinde Fransa Amerika'ya 100. yıl anısına bir hediye göndermek istiyor. Gönderdiği hediye ise bu Özgürlük Anıtı. Ancak tarih kitaplarında, dış kaynaklarda bulamayacağınız başka detaylardan sizlere bahsetmek istiyorum. Nedir bu detaylar? Özellikle Osmanlı tarihini çok ilgilendiren bir detay. Şöyle ki aslında bu Özgürlük Anıtı'nın yapılışı direktman biz bu Özgürlük Anıtı'nı inşa edelim de Amerika'ya hediye edelim değil. Özgürlük Anıtı bir anlamda aslında elde kalmış bir malzeme. Elde kalmış bir malzemeyi Amerika'ya hediye olarak daha sonradan gönderiyorlar. Sebebi şöyle. Biliyorsunuz Mısır Osmanlı döneminde Osmanlı topraklarına bağlıydı ve Osmanlı topraklarındayken de bir Süveyş kanalı açılmıştı. Açılan Süveyş kanalı'nın tam girişine, ortasına Sultan Abdülaziz Han zamanında bir heykel dikilmek istendi ve o heykelin projesi için Fransa ile anlaşıldı. Fransa'daki Frederic Auguste Bartholdi ile anlaşılarak bu heykel ona yaptırıldı. Dediğim gibi Gustave Eiffel ile beraber yaptılar bu heykeli ve daha sonra tam heykel bitti. Osmanlı'ya gönderecekler. Mısır'a Süveyş kanalı'nın tam girişine dikeceklerdi yaklaşık 90 metrelik bu heykeli. O zamanın Mısır başına bakan paşa bu işe biraz karşı çıkıyor. Sebebi ise şu. O dönemde Müslüman coğrafyasında o denli güçlü bir kadın figürünün tam da Süveyş kanalı'nın orta yerine dikilmesi hoş karşılanmaz diye düşünerek paşa bu heykelin oraya dikilmesini iptal ediyor ve heykeli almaktan vazgeçiyor Osmanlı.
Heykeli almaktan vazgeçince heykel nerede kalıyor? Fransa'da kalıyor ve belli bir zaman sonra bu heykeli en sonunda Amerika'ya 100. yıl hediyesi olarak gönderiyorlar. Asıl hikayesi bu şekilde. Ama bunu gönderirken ufak tefek değişiklikler yapıyorlar. Heykelin eline bir kitabe yerleştiriyorlar. O kitabenin üzerine de 4 Temmuz 1776 Roma rakamlarıyla yazıyorlar ki o da Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi tarihine işaret eder. Normalde Osmanlı'da öyle bir tarih olmayacaktı. Öyle bir kitabe olmayacaktı elinde. Ve yüzü, heykelin yüzünü de Frederick Bartholdi'nin annesinin yüzüne çeviriyor yapan mimar Frederick. Daha sonradan da bunu Amerika'ya gönderiyorlar. Ama sonuçta bu heykel artık nereye geliyor? Amerika'ya geliyor ve tam Ellis Adası'nın karşı tarafına, yani Özgürlük Adası'na yerleştiriliyor. Ve New York'un hemen hemen her yerinden görünür hale geliyor ve yıllar içerisinde oldukça da meşhur oluyor. O zamanlar Amerika'ya tek geliş yolu gemi biliyorsunuz ve New York'a gelen bütün gemiler de o heykelin yanından geçerek girmek zorundalar ve her gelen o özgürlük anıtını görerek geldiği için gel zaman git zaman bayağı bir simgeleşiyor. Gerçekten şu anda Amerika'nın simgesi haline gelmiş bu heykel. Heykelin elinde bir meşale var. Amerika'nın ve bütün dünyanın yolunu aydınlatan bir meşale olduğundan bahsedilir. Elindeki kitabı bildiğim gibi bağımsızlık bildirgesine işaret eder. Amerika'nın bağımsızlığına işaret eder. Ayaklarında kopmuş zincir baklaları ve zincir prangaları vardır. Onları koparmış, yani artık esaretten kurtulmuş, bağımsızlığını ilan etmiş bir devleti simgelemektedir. Ayaklarına dikkatli bakarsanız zincir bir ayaklarında, ayak bileklerinde prangalar vardır ama zincirleri kopartılmıştır. Kopmuş zincirler. Yani artık esaretten kurtulmuş, ben özgürüm diye bağıran bir Amerika'dan bahsediyor. Bu özgürlüğü tabii nereden bağımsızlaştırıyor? Birleşik Krallık'tan, yani İngiltere'den bağımsızlığından bahsediyor aslında burada. Mesele o. Başka bir de kafasında taç var. 7 tane yıldız var o taçlarda. 7 yıldız da dünyanın önemli 7 denizine işaret etmekte. Kısacası Özgürlük Anıtı'nın hikayesi böyle. Bu güzel görüntüler eşliğinde umarım hoşunuza giden kısa bir dipnot turu olmuştur sizler için. New York sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. New York'u ve Amerika'nın değişik yerlerini tanımaya sizlerle devam ediyoruz. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanız biz YouTuber'lar için gerçekten önemli bir şey. Ne kadar biliyorsunuz artık sizler de öğrendiniz bu YouTube'u herkes gibi, yani biz de sizler gibi seyrede seyrede öğrendik. Daha bu işi eskiden yapanlardan sizler de biliyorsunuz mutlaka. Kanala abone olmak, ne kadar fazla abone olunursa o kadar fazla izleniyoruz. Bizim de o kadar çok daha görünür hale gelmemize fayda sağlıyor. Bu YouTube algoritması böyle çalışıyor. O yüzden her defasında biz de sizlerden istiyoruz bunları. Lütfen sıkılmayın. Sadece bir düğmeye basınız, bir beğen tuşuna basınız, bizi mutlu ediniz. Eğer hoşunuza gittiyse tabii ki ne ala, gitmediyse affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.